Graham Bell'in hayatına daha detaylı bakarsak telefonun icadının arkasına yatan gizli nedeni anlamak zor değil. Hadi gelin kısaca Graham Bell'in hikayesine kulak verelim. Alexander Graham Bell 1847'de İskoçya'da doğdu. Annesi ve eşi işitme engelliydi. Bu nedenle işitme engellilere yardımcı olacak cihazlar geliştirmeye odaklandı. Graham Bell'in dedesi ile babası sağır ve dilsiz insanların problemlerini çözmek için uğraşıyordu. Durum böyle olunca da Graham Bell duymayanlar duysun diye bir yola çıkmıştı. Boston Üniversitesi'nde insan sesi fizyolojisi profesörü olarak çalışırken elektrik mühendisi Thomas Watson ile birlikte sesin elektrik yoluyla iletilmesi üzerine deneyler yaptı. 7 Mart 1876'da telefonun patentini aldı. İlk telefon görüşmesi sırasında Bell asistanı Watson'a "Sayın Watson, buraya gelebilir misiniz? Bekliyorum." dedi. Ve Watson bu mesajı başka bir odadan duyarak geldi. Bu olay ilk telefon konuşması olarak kayıtlara geçmiştir. Kazandığı parayı da Alexander Graham Bell Sağırlar Kurumu'na harcayarak işitme engellilere destek oldu. Ancak 2002'de ABD Temsilciler Meclisi İtalyan mucit Antonio Meucci'nin 1860'ta Teletrofono adını verdiği bir cihazla telefonu icat ettiğini kabul etti.